Evet sevgili Fenerbahçeliler, Fenerbahçe Beşiktaş tepki videosuna hoş geldiniz. Ben Mahmut Üşgül, Mehmet ve Ökkeş kardeşim Beşiktaşlı. Bunlarla beraber bugünkü Fenerbahçe Beşiktaş tepki videosunu çekeceğiz. Başarılar.
Baskısı var Fenerbahçe'nin ve kazandılar topu. En-Nesyri aldı şimdi.
Al topu. Al topu.
En-Nesyri sokuldu
Yapma.
Hiçbir şey yapamaz.
içeriye.
Yapma Nesri ya. Ne yapıyorsun ya?
Bir şey yapamaz abi, eli ayağına dolanıyor görüyorum buradan ya.
Svensson. Oxlade Chamberlain, Rafa Silva.
Ya işte istemiyoruz biz bunları ya.
Savunma arkasına bir koşu şimdi. Mustafa'nın olduğu yere. Doğru. En-Nesyri ceza alanında.
Çevir.
Çizgiye doğru indi.
Ayakta kal, ayakta.
Masuaku'yla ikili mücadeleyi kaybetti.
Ayakta kal ya.
Tekrar Masuaku. En-Nesyri.
Oğlum Emrecan bizim yüzümüzü kara çıkarma dedik. Gençler oynat, topu dışarı atıyorsun.
İsabetli bir pas gelmedi. Emrecan tersine.
Yok abi bu gençler oynat diyorum da abi bu gençlerle nereye oynayacaksın yani?
Rafa Silva.
Bizim şey Jetson hiç yok. Gedson Fernandes hiç yok.
Svensson'dan Rafa Silva. Onun pası.
Gelir şimdi o.
Rashica topuk pası. Rafa Silva hareketlendi. Sıyrıldı ceza alanı içinde.
Baka baka baka.
Açıdan aldı. Rafa Silva topuk pası. Kale alanı Osayi Samuel.
Adam nasıl geldi ya? Gördün mü?
Uzaklaştırıyor tehlikeyi Fenerbahçe savunması. Atak tazeliyor siyah beyazlar.
Olamaz böyle bir şey ya.
Emrecan.
Oynadığınız topunu.
Döndü En-Nesyri'ye. Ondan geriye Fred'e. Fred'den sağ kanada top geçmedi.
Şimdi mi atıyor?
Emre.
Şimdi mi atıyor?
Ananı avradını. Ananı avradını senin.
Adam bomboş koşuyor ya.
Konsantrasyonu son Galatasaray.
Nesrini
Mustafa'ya gelmiyor.
Puh, Allah belanı versin senin El Nesri ya.
Beşiktaş atağında top.
Puh seni ya.
Adam bomboş koşuyor ya.
Dizilişi beğenmedim Beşiktaş yoksa daha iyi oynuyor.
Aynen öyle. Yemin ederim ya.
Skriniar.
11 tane taraftarı şuraya koy, bunlardan daha iyi oynar yemin ederim ya.
Osayi Samuel. Oğuz.
Puh, Allah belanı versin ha.
Oğuz'un pası.
Puh, iki pas yapamıyorlar ya.
Pas.
Hepsi kötü abi.
Oxlade Chamberlain araya girmişti. Şimdi Rafa Silva sıyrıldı Fred'den. Süratini konuşturmak istedi. Yerde buldu kendini. İsmail uzak noktaya doğru ama tüm oyuncuları geçiyor top.
Hiçbir şey çok, çok uzağa ya, çok uzağa.
Out.
Bu kadar kötü olunmaz ya. Bu kadar kötü olunmaz ya.
Uzun mesafeli gönderildi. Son anda Mert Müldür.
Fenerbahçe yok sahada. Bir organizasyon var mı?
Yok.
Yok ben Nesri çok kötü.
Abi.
Yani bir takım oyunu yok. Nesri çok kötü. Szymański hiç göremedim. Szymański nerede bilmiyorum. Biraz Talisca'la Oğuz Aydın bir şey yapmaya çalışıyor.
Yani şu Szymański kanatta oynatacağına İrfan'la Tadic'den birini oynasan olmaz mı ya?
Abi Szymański daha hiç adını duymadım ben doğru düzgün.
Bilmiyorum bunu, bu Szymański sevdası bizi mahvedecek gitti ya. Abi bu sene İsmail'le şeyde İrfan'ı da istemiyormuş herhalde, bilmiyorum ne kadar doğru ama.
Aynen istemiyor. Marsilya'ya gidecekler.
O tehlikeli valla.
Sert yine kale alanda. İrfan Can boşa çıktı. Kale alanı ve hakem penaltıyı
Penaltı.
Penaltıyı verdi.
verdi. Penaltıyı verdi. Yasin Kol.
Çok kötü kesiyor ya.
Beşiktaş penaltı kazandı. Dakika 34.
Çok güzel kesti ama ben ortayı çok güzel.
Gedson Fernandes hazır. Hakem işaretini verdi.
Dakika 35.
Gedson Fernandes geliyor topun üzerine. Gedson Fernandes, İrfan Can.
Aferin be.
Bu işte ya bu.
Aferin be İrfan.
Bu. Bu.
Aferin be İrfan.
Bu.
Yürü lan.
Penaltıyı kurtardı.
Hadi.
36. dakika.
Bu işte. Nesri boş.
Şimdi derinlemesine
Hadi.
Nesri boş.
En-Nesyri Mert çıktı.
Atamaz, atamaz.
En-Nesyri Mert. En-Nesyri yerde. Gözler hakemde. İkili Mücadele. Mert Günok hakem devam ettirdi oyunu.
Devam dedi.
Çok kötü bir pas.
Penaltı
Mourinho sen Mourinho.
3 aşağı indi sevgili seyirciler.
Ananı ya. Senin oynattığın futbolu tam ya.
Kaldı. Sezon şansı.
İleri top at, ileri top at, adamlara ver ya.
Top kafayla son anda müdahale ama yetersiz kaldı.
Ha gördüm.
Büyük hata, gol pozisyonu, şut, gol!
Ha gördüm.
Kendi attı.
Gedson Fernandes.
Yani
Sen ananı
Bu kez
sen ananı ya.
Beşiktaş 1-0 önde.
Abi ben
Oynattığın futbola bak ya.
Fenerbahçe 0, Beşiktaş 1.
Böyle futbol mu oynatılır ya?
gerçeğini söyleyeyim, Fenerbahçe hiçbir şey oynamıyor yani.
Gedson Fernandes.
Böyle futbol mu oynanır ya?
Mourinho'nun sanki İngiltere Premier Lig'de daima şişir, daima şişir,
Allah belanızı versin sizin ha.
Mert Müldür'ün büyük
daima şişir.
Allah belanızı versin ha.
yardımcısı. İlk yarının sonlarında Beşiktaş öne geçiyor.
Oynattığı futbola bak ya. Böyle futbol oynanır ya. Topu ileriye vur, kaleci alsın. İşte defans alsın, geri dönsün.
Abi Skriniar işte, Talisca sayabilirsin.
Osayi Samuel.
Ben hep Çağlar varsa bizi koyuyoruz abi. Bir de Mert'i koymuş.
Abi bir de Fred var. Bu üçünü sayarsın.
Masuaku.
Diğerleri Fener'in topçusu değil.
Şunlara bak ya. Sanki adamlar İnönü'de oynuyor ya.
He, Szymański, he, Szymański, he, he!
Szymański. Mustafa izin vermedi.
Orası ya. Yönetim gol yediği için istifa demiyorlar ha.
Maçtaki ikinci sarı kart Beşiktaş'ta Mustafa
Top oynamıyorlar.
Aynen.
Top oynamıyorlar.
Hekimoğlu.
3 tane top direkten dönse, kaleciler baş başa kalsa yesek hadi neyse. Yok, onların hiçbiri yok. Geçen sene biz Trabzon'a yenildik ama oynadık biraz.
Bir kez daha oyunu durdurdu hakem Yasin Kol.
Şu kulüp ne hale geldi ya? Bak bir taraftan tezahürat, bir taraftan yönetim istifa. Ya heves bırakmadılar ya. Vallahi heves bırakmadılar ya.
Amatörce bir hata yani.
Mert Müldür hatayı yapan isim ve taraf
Mourinho yazar abi. Mourinho Levent bunu Mourinho'nun ana Levent bunu
dakikada penaltı vuruşunda İrfan Can gole izin vermedi.
Yusuf Kostić buna
Bir dakika diyor pozisyonu şansına.
Bu sevinci
adam mı yok? Sol ayaklı adam mı yok? Sol bekte oynatmıyor. Yönetimden eder, namus etmeye namus. Daha geri oynuyor. Siktir git. Ama Fred'i seni. Ama oynamıyorsunuz ha. Allah belanızı versin ha hepinizin ha.
Emre içeriye doğru kale alanına Mert Can kontrol ediyor.
Abi hiçbir bir oyun olmaz ya. Ya hiçbir bir araya pas, hiçbir bir hatanız yok. Bir çözülmüş bir oyununuz yok mu ya?
Derbide ilk yarı bitti sevgili seyirciler.
Orta iş şişir böyle olmaz ya.
Ülker Stadyumunda ilk yarı tamamlandı. Trendyol Süper Lig'de 34. haftada Fenerbahçe Beşiktaş'ı alıyor ve konuk ekibin üstünlüğü var ilk yarıda.
Deli olacağım ya. Yeter ya.
Fenerbahçe 0.
Evet arkadaşlar, ilk yarı Fenerbahçe rezil bir futbol. Hiçbir taktiği yok. Hiçbir futbol anlayışı yok. Hiçbir şey yok. Sahada bir İsmail'in, bir Oğuz'un biraz koşuları var. Ne Osayi'si, ne Mert'i, ne Skriniar'ı, ne Çağlar'ı. Bir penaltı kurtaran bir İrfan var.
Kim var başka abi? Biraz Talisca var koşan.
Abi biraz Talisca var, biraz Oğuz var, diğer Fred var biraz.
Yok. Futbol yok.
Sıfır. Nesri sıfır.
Futbol yok abi, futbol yok.
Futbol.
Futbol adına hiçbir şey yok. İlk yarıda söyleyebileceklerimiz bunlar. Başka da bir şey yok. Var mı senin?
Yok.
Ökkeş, Beşiktaş değerlendirmişsin sen kendi takımını.
Abi ben Beşiktaş'ı beklediğimden iyi buldum. Fenerbahçe çok kötüydü. Yani bir ikili organizasyon yok, bir atak yok. Yani bir oyunu yönlendiren bir oyuncu yok. Ne sağda ne solda doğru dürüst bir orta atan yok. Ben En-Nesyri Mennesri hiç duymadım. Yani çoğunun ismini duymadım yani. Orta sahada İsmail çok yetersiz mesela. Fred çok yetersiz. Bana göre en az 4 değişiklik yapması lazım ikinci yarı Fenerbahçe'nin oyun değiştirmesi için.
Dzeko gelir zaten.
Sevgili PFR-SPORT ailesi, sevgili Fenerbahçeliler, Fenerbahçe Beşiktaş ikinci yarı tepki videosuyla karşınızdayız. İlk yarı Beşiktaş 1, Fenerbahçe 0. Beşiktaş bize penaltı kaçırdı. Daha doğrusu
Atamadı.
İrfan Can kurtardı.
Kurtardı.
Oğuz iyiydi.
Geçemedi rakibini. İsmail ikinci hamlesi topa müdahale işareti hakemden.
İsmail tek başına oynuyor. Yemin ederim şu ortada ne Fred'i ne şeyi ya.
Tekrar İsmail. Sol kanatına destek verdi Mert Müldür.
Fred rezil ya. Abi bizim şu Fred, Amrabat hepsinden kurtulmamız lazım.
Oğuz'a döndü. Oğuz Aydın.
Kim ne derse ben artık bıktım bunlardan ya.
Üç arkadaşı ceza alanına yöneldi. Sıyrılma arayışı yerde buldu kendini. Hakem bekledi, içeriye bıraktı.
Vur!
Bir vuruş.
La vur vur! Ya bir kere vur ya!
İkinci hamle. Baskı altında
Ya Tadiç bir tane şut çek Allah aşkına ya!
47. dakikaya girerken ikinci yarının ilk gol pozisyonu. Ekran ayrılan bölümde maçı takip ediyor.
Hadi oğlum ya, erken bir gol.
Köşe vuruşunu Tadic kullanıyor.
Ya futbol oynasınlar. Gol değil, futbol oynayın biraz ya.
Dušan Tadic uzak noktaya doğru havalandırdı. Çıktı aldı Mert. Rafa Silva.
Lan sen geldiğin zaman nasıl sevinmiştim?
Kim?
Mourinho.
Ben hiç sevmedim, sevmedim de çıktı.
Abi nice adamlar geldi ya. Nice büyük adamlar geldi, tutunamadı Türkiye'de ya.
Sivasov.
Abi bunun gibisi daha gelmedi.
Rashica ortaya doğru dönmek istedi. Sol kanatı boşluğa doğru pas hızlı.
Of!
Oğuz hareket.
Of! Fred of!
Onu topla buluşturmadı.
Of! Dördüncü top kaybın ya. Dördüncü top kaybı ya.
Abi Beşiktaş sağ mı sol birini değiştirmesi lazım. Yoksa Beşiktaş uyuyor.
Kalmadılar kalmışsın.
Yedek kulübesindeki oyuncular arasında.
Eşek gibi oynuyor.
Adamlar nasıl basıyor bizimkilere bak ya. Ne En-Nesyri koşabiliyor ne Talisca ya. Hiç basamıyoruz ya.
Baskı altında pozisyonu bozmaya çalışıyor. Baktı, sert vurdu iki hamlede. Mert Günok.
Abi vurdurma ya. Ne vurdu? Oğlum biraz top oynayın ya. Amına koyayım ikinci yarı ayağımıza top gelmedi ya.
Fenerbahçe ilk yarıda bir kez isabetli şut imkanı bulmuştu.
Bu ne ya? Şuna bak hele, bir adam olsa.
İkinci yarının ilk 5 dakikasında isabetli şut imkanı buldular.
Abi ne şişiriyorsun Fenerbahçe gibi ya.
Milan Skriniar.
Çık abi biraz baskı yap bari. Bir şey yapamıyorum, baskı yap.
Abi ne var? 1-0 öne geçmiş. Oyunu kompakt yapacak.
Sol kanada uzanıyor top.
Baskı yap abi. Görüyorsun bak adamlara bak. Yap abi.
Mert Rashica'dan kurtardı topu.
Bas abi, atmasın. Ya abi kompa hiç topu alamıyorsan gol yersin öyle. Top ayağında duracak adam sana yorulacak.
Tekrar Mert. Rashica. Faul yapıyor Fernandez.
Güzel be.
Ulan Çağlar. Oğlum bir tane offside'ı boz, bir tane top al ya.
Fernandez kontrol etti.
Hepsini kaçırdınız ya.
Ceza sahası dışında.
Hepsini ya.
Offside kararı bekliyor. Oğuz Aydın. İki rakip arasında dönemedi.
Gir abi, hiçbir şey yapamaz, gir. Dedim ya.
Kazandıramadı Tadic'i.
Ya şu üstünden bir aşır ya, aralarından aşır ya.
Oyunun durmasını bekliyor. Edin Dzeko ve Alexander Djiku. Şimdi Talisca kaleye baktı. Sert vurdu.
Hadi be! Ya tuttur şunu ya. Tuttur var ya.
Anderson Talisca etkili vuruşlar yapabildiği bir nokta.
Lan yapma
Vur!
Vur lan!
oğlum ya.
Vur!
Vur!
Talisca kaleye baktı.
Vur!
Sert
Ya vur, vur bir tut, bir vur ya.
kurtardı. Korner.
Çıkar abi iki oyuncu ya.
İkinci yarıda Anderson Talisca uzaktan şutlarla fırsat yakalıyor.
Üstüne git.
O anlardan biriydi. Geriye döndü.
Ama.
Masuaku sol ayak. Şut korner. Arthur Masuaku. Etkili gelmesi ediyor. Solda pas bekliyor Dušan Tadić. İkili mücadele faul. Çok tehlikeli bir nokta. Fenerbahçe bir duran top şansı daha yakaladı.
Başka oyuncu olmaz orada ya.
Oğuz mu Talisca mı?
Talisca varken.
Talisca geldi. Talisca vurdu. Son anda Mert.
Nasıl kurtardı şeref yavrum adam.
Son anda Mert Günok. Müthiş uzandı. Harika bir vuruş. Müthiş bir kurtarış.
Ya.
Fred'de katıldı, 4 oldu.
Güzel bir orta.
Ceza alanı dışında İsmail'e.
Hadi İsmail vur ya.
İsmail'in pası
Vur ya. Kaleye vur ya. Kaleye vur ya.
Taç.
Kaleye vur ya.
Hemen kullanıldı atış. Mert Müldür.
Lan oğlum Solskjaer değiştir adamları, değiştir.
Yeter ya. Bıktırdınız ya.
O sandık lan beş... Adam geliyor gol atacaklar, değiştir işte bir iki tane ya.
Alexander Djiku.
Ulan sesim kısıldı burada ya.
Dušan Tadić.
Değiştir abi, değiştir.
Yerden gönderdi.
Abi bu nedir ya?
Baksana ya, değiştir adamları ya.
Karşılıyor Aleksandar Tomic. Dönen top Mert Müldür.
Baba.
Geriye doğru. Djiku'ya riskli bir pas gönderdi.
Ya Fred kadar salak bir adam görmedim ya.
Rafa oradaysa gidecek.
Elini kaldırma. Çocuğu. Bir de elini kaldırıyor millete.
Ya hadi bir orta yapın.
Top attığın yere bak ya.
İrfan Can.
Biz hangi derbi kazandık?
Kazanmadınız abi.
Kazandığımız derbi var mı?
Çabuk
Yok.
Trabzon var.
hareketlerle gitti İrfan Can Kahveci o bölgeye.
Trabzon derbi mi?
Yani.
Yeni isim var Fenerbahçe'den, Beşiktaş ceza alanı içinde.
Bu Trabzon zaten 45 puanı var ya. O da şey geldi aldılar. Fatih Tekke 4 haftadır yeniyor.
İrfan Can Kahveci
Ya
Yoksa kümeye
gönderdi kale alana doğru. Kontrol
abi biz
giriyordu.
etti Mert Günok.
adam 2,5 metre, adam 2,5 metre, bunu hesaplayın ya.
Duran toplarda hata yapmadı şu ana kadar Mert Günok.
Gol olsa da bu dönerdi bak.
Mert Müldür'ün pozisyonu zorunda
Ya beyin yok mu buna da, adam 2 metre kaleci öyle ortam açılır ya. Şimdi sen gel sen aç. 5 milyonu sen alıyorsun, ben almıyorum.
hazırlıyoruz. Paulista Birlikte.
Vur ya, vur ya.
Fenerbahçe hata. Bir orta daha geldi. Dzeko bir kafa son anda Mert. Oyun durduktan sonra şimdi
Onur'u koyuyor ya. Onur'u koyuyor ya. Oğlum topçu mu yok ya? Allah aşkına şu Onur'u bırakın, Onur'u ya.
Fenerbahçe'de Djiku'ya sarı kart çıktı.
Abi 1-1 de bize yaramıyor. Yani şu an
Mert taşıyor topu.
Ben onu diyecektim yani Fener 1-1'e seviniyorsa hiç
1-0'la 1-1 arasında bir fark yok.
Ya
Ya ne
sevinmesin.
bir kafa top at şuraya ya.
sevinmesi?
Cenk orada.
Sürede son 2 dakikanın içindeyiz.
At.
İrfan Can orta şansı arıyor.
Yap şu ortayı İrfan, yap.
Sağına çekti. Yaptı ortayı uzak bölgeye doğru. Svensson geldi o bölgeye.
Bizim bir 60'lık adam var.
Bir yan top şansı daha sarı lacivertliler için.
Ya bir tane kesme böyle tehlikeli sert bir top atamadılar şu kale içine doğru ya.
Dušan Tadić. Yaptı ortayı. Ceza alana doğru indi yine. Gol.
Vur ya, vur ya.
Kontrol savunmayı geçemedi. Yine Talisca çevirdi içeriye doğru.
Ya 20 tane adam var orada ya.
İyi kontrol edemiyor İsmail. Ve savunmasını rahatlatıyor Gedson Fernandes.
Lan geç sen oğlum, nereye vurdun ya? Şu adama bir top atın ya.
Sol kanat bekliyor, orta geldi ceza alanına.
Yap ortanı İrfan.
Uzak bölgeye bir kafa out.
Geldi. Dzeko!
Edin Dzeko.
Offside. <laughs> Adam benim gibi küçük ya. <laughs> Sen benim gibi abi.
Şunun gibi iki tane stoper baba olacak. Baba bir tane 6 numara alacak. Bir tane baba bir santrafor.
Abi yok.
Bir de kanatın hep.
Siktir olup gidecek ya. Siktir olup gidecek ya.
Abi ayağı düzgün bir stoper lazım size.
Ya siktir olup gidecek ilk önce şu ikisi de siktir olup gidecek hepsi ya.
Golü atan isim derbide 44. dakikada sahne alan Gedson Fernandes.
Ayağı düzgün bir adam lazım. Forvet'e de size atik bir adam lazım.
Para nerede Mahmut abi? <laughs> Para yok para.
Kariyerinin en çok gol attığı sezonunu yaşıyor.
Ya ne para yok amına koyayım ya.
6 golle Gedson Fernandes.
Neyin parası yok ya. Fenerbahçe buraya. Allah aşkına para konuşmayın ya.
Dušan Tadić. Uduokhai. Joao Mario baskı altında ama kaybetmedi Joao Mario.
Batmış Galatasaray ne transferler yaptı ya.
Adamlar Florya'yı satıp satıp alıyor.
Sokuluyor şimdi Fenerbahçe alanında, ceza alanına doğru verdi pasını. Şut şansı Rafa Silva kalecinin üzerine.
Pas versene Rafa'ya.
Tam kaleci üzerine vurdu.
Derbide kazanan Beşiktaş. Fenerbahçe kaybediyor. Fenerbahçe 0, Beşiktaş 1.
Evet sevgili Fenerbahçeliler, sevgili PFR-SPORT ailesi, Beşiktaş 1, Fenerbahçe 0.
İki teknik direktör bu görüntüyü veriyor maç sonrasında.
Evet Ökeş sendeyiz.
Abi ben 1-1 demiştim.
Süper Lig'de
1-0 oldu. Ben Beşiktaş golü atarsa maç biter dedim.
kaybetmişti.
Dediğim gibi de oldu.
Fenerbahçe ligin ilk yarısında ve haftalar sonra 17 maçlık yenilmezlik serisi devam
Yani Fenerbahçe dönemedi. Ama Fenerbahçe beklediğimden çok çok daha kötüydü. Yani şampiyonluğu oynayan bir takımın hiçbir şey yapaması yani
Şu adama bak.
ezeli rakibine kaybediyor.
gerçekten üzücü. Bir derbi maçı kazanamadan yine bitirdi.
Mesut.
Yani iki derbi kazansaydı dediğim gibi şampiyonluğu oynuyordu. Yine bir derbi kaybetti.
Galatasaray'la Fenerbahçe.